Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel birlikte Minecraft'ta TikTok hilelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yanımda kimse yok arkadaşlar. Yok yok, yanımda biri var. Gel buraya. Arkadaşlar bugün yanımda koyun var. Bu koyunla birlikte Minecraft'ta TikTok hileleri çekiyoruz. Bu yüzden like atın arkadaşlar. Bu videoya beş yüz milyon like gelsin. beş yüz milyon like'da bir TikTok hileleri çekiyoruz. Bugün TikTok hileleri çekiyoruz. Koyun gel buraya, kaçma. Ben niye survival'dayım ya, bir dakika. Evet. Bunu şöyle bir yaratıcı yapalım. Evet. Şunda varsayılan. Evet, şu an yaratacağız arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk hilemiz bu. Basalım bakalım. Adam böyle şey yapmış. Askılıklara böyle şeyler veriyor değişik. Evet. Kılıç falan veriyor. Sonra onlara şekil şükül yapıyor. Evet, hepsinin elini birleştiriyor böyle. Evet, birleştiriyor. Niye birleştiriyor? He, sonra inviz atıyor. Görünmezlik. Sonra dinerbone koyuyor ve böyle oha çok şekil duruyor. Yere sanki öyle atmış gibi oluyor. Evet, bu olabilir ama invizin süresi bittiğinde geri düzelebilir, bilemiyorum. Evet, bize şimdi neler lazım? Bunu alalım. Buradaki şeyler almaya gerek yok. Rastgele bir şeyler alsak yeter. Evet. Toprak alalım, bir de kum alalım. Adam şundan koymuş. Sonra şundan koymuş. Şöyle koymuş. Arkadaşlar bu arada TikTok hilelerimiz azalıyor. Evet, azalıyor, o yüzden TikTok build hileleri yapabiliriz. Haberiniz olsun diye söylemiştim. Yoksa yani. Evet. Şundan çarpık ki ne diyor? Çarpık hif. Bu nasıl isim ya? Neyse. Evet. Şimdi bize askılık lazım ve kazma kürek bir şeyler lazım. Şundan netherite alalım. Netherite. Şundan olsun. Şundan olsun. Sonra C D diyordu. C D alalım bir de. Disk. Disk. Evet. Şu kırmızıdan alalım ve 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 Evet, malzemelerimiz hazır. Şuraya şundan koyuyor, şundan koyuyor, şundan koyuyor, şundan koyuyor, şundan koyuyor ve şuraya da şundan koyuyor. Ha, koyamıyor. Aa, yok, koyuluyormuş lan. Katman kayasının üstüne koyulmuyor sandım bir anda. Evet, bize bir de dinerbone lazım. O da şöyle yapalım hemen iki dakikada. Bu arada arkadaşlar dinerbone şöyle yapılıyor. Şöyle yapıyorsunuz. Şunu elinize alıyorsunuz. Sonra şunu şuraya koyuyorsunuz. Adını dinerbone. Evet. Böyle yapıyorsunuz galiba. Sonra bir deneyelim şunu da.
Aa, bu olmadı. Niye olmadı? Şu atta deneyelim. Atta olması lazım. Ha, olmuyor. Evet, yaptım arkadaşlar. Baş harfini büyük yapınca böyle bunlar böyle ters oluyor ve ters yürüyor. Yürüyor. Evet. Neyse. Bundan yapmamız gerekiyordu. Yaptık. Buna şunu veriyoruz. Şuna şunu veriyoruz. Şuna şunu veriyoruz. Şuna şunu veriyoruz ve şuna da şunu veriyoruz. Bundan sonra elimize boş el alıyoruz. Bunu yok, boş el almıyoruz mu? Nasıl yapıyoruz? Şunu alıyoruz. Kullan mı diyoruz? Ne yapıyoruz? He, buna basılı tutuyoruz. Lan nasıl yapıyorduk? Unutmuşum. Evet, buldum. Shift basarak yapıyormuşuz. Böyle adam böyle elini böyle ters yapıyor. Böyle hepsini böyle birleştiriyor. Neden birleştiriyor bilmiyorum ama biz de birleştirelim. Evet, böyle hepsinin elini böyle birleştiriyor. Bu olacak gibi. Ama olmayabilir, bilemiyorum. Şöyle poz versin hepsi. Şöyle şöyle, evet. Bunu da böyle yapalım. Yaparsak bu hileleri gibi oluyor ama olsun. Sonra hepsini şu... Aa, ver onu bana. Çaldı ya hırsız. Şunları şöyle atıyoruz ve bunlar böyle havada kalıyor. Ondan sonra bunlara böyle verince oha oluyor. Oha. Oha. O. Oha, bunlar nasıl oldu? Güzelmiş bu. O. Bunu deneyebilirsiniz. Bunun yarısı gözükmüyor ama. Evet, güzel ama bunların invizin süresi geçtiğinde askılıklar hala böyle mi duracak merak ediyorum. Evet, bu doğru bilgiymiş. Artık arkamızda doğru yanlış şey olmayacak. Kocaman şey olmayacak. O yüzden evet, bu doğru bilgiymiş. Onaylıyorum. Slash clear. He. Evet, böyle de envanterinizi silebilirsiniz. Bu da bir hiledir. Değil mi? Koyun. Evet, sıradaki hilemiz şu. Buna basıyoruz böyle. Adam böyle geliyor, böyle botla basıyor, böyle hıp hızlı gidiyor. Bu doğru olabilir, olmayabilir, bilemiyorum. Evet, deneyelim bakalım doğru olacak mı? Bu arada bunun süresi hala geçmedi. Niye geçmedi ya? Bilmiyorum, geçsin. Şimdi bize ne lazım? Su lazım bize, su. Ve şu pürüzsüz taşları çok kullanmış. Pürüzsüz taşlar önemli. Siz de pürüzsüz taş kullanabilirsiniz. Gemi. Bir de gemi lazım bize. Şimdi şöyle yapmış, şöyle yapmış. Nasıl yapmış diye. He, anladım. Adam şimdi şöyle yapmış. Nerede yapmış? Evet, buraya yapsın. Şöyle yapmış. Buradan şöyle şey akıyor. Biz buradayız. Şöyle şuradan akıyor. Şuraya akıyor. Şöyle. Şöyle bir çok koyduk. Şöyle şöyle. Nasıl yapıyorduk la?
Unuttum. Böyle yapıyorduk. Şöyle yapıyorduk. Sonra şöyle şuralara su geliyor. Tabi buraları da kapatıyorsunuz. Şöyle böyleydi. Evet, böyle bir şey yaptım. Görüntüsüne bakmayın. Evet, böyle bir şeydi o zaten. Adam şöyle geliyor şuradan şöyle. Yukarı bakıyor şöyle. Sonra şöyle basıyor. Ortalıyor şöyle. Hızlı gitmeye çalışıyor tabi. Benim gibi hızlı gitmeye çalışıyor. Ve böyle gidemiyor. Neden gidemiyor? Bir şeyde hata yaptık. Şöyle yapalım bir de. Aa, şey gördüm. Burada bunlar bozulmuş. Evet. İnviz olması gerekiyormuş illa ama olmamış. Böyle oldu gözüküyor. Aa, gözüküyor. Evet, gözüküyor. Olmamış yani. Süreliymiş. Şunu şöyle F beş yapıp bakalım. Şöyle F beş. Şöyle bu arada kıyafetim harika. Sırtımda şey var. Aa, gidemiyorum ben ya. Ben niye gidemiyorum? Doğru yapmıştım. Bir daha yapalım. Şuraya koyalım. Binelim. Bu sefer olacak. Şu kenardan gitmeye çalışalım. Yok, olmuyor. Yapamıyoruz. Bu bilgi yanlışmış. Bu bilgiyi onaylamıyorum ben. Bu arada burada köy varmış. Köyle birlikte onaylamıyorum arkadaşlar. Yanlış bilgiymiş bu. Arkadaşlar adam burada da yapmış ki şöyle çitlerle kapatıyor. Ondan sonra oraya bir tane taş şeyden koyuyor. Biz geçebiliyoruz. Ama buraya tavuk koymuş. Tavuklar geçemiyor diyor. Bunlar yapay zeka geçemiyor diyor. Evet. Bunda yakıyor. Niye yaktı bilmiyorum. Evet, biz de yapalım. Şimdi gerekenler. O burada şey varmış bu arada. O burada da mineshaft miydi? Bir şey bir şey bir şey var. Mine bir şey bir şey var burada. Evet, ondan. Sonra buralarda bir yerde de end portalı vardır bir de. Neyse. Şimdi şundan gerekiyor bize. Ve şundan gerekiyor. Ve evet, bu kadar. Bize şey gerekiyor, bir de tavuk gerekiyor. Tavuklara burada adam laf atmış. Siz geçemiyorsunuz, siz geçemiyorsunuz demişti. Anladınız siz. Evet, böyle yapıyor. Hatta buralar şey olabilir, evet. Amacını anladım. Böyle tarlalar yapabilirsiniz diyor. Kapı yapmanıza gerek yok. Kendiniz böyle geçebilirsiniz diyor. Evet, böyle yapıyorsunuz. Kendiniz geçebiliyorsunuz böyle. Güzelce böyle geçebiliyorsunuz. Bu arada gece oluyor. Saat gündüz. Tavukları bir koyalım şuraya. Aa, şundan Evet, bir sürü tavuk koyduk. Bunları şimdi ben geçiririm. O adam geçemiyor demiş ama ben bunları geçiririm. Evet. Gelin bakayım. Arkadaşlar gördünüz mü? Bir tanesi geçti, iki tanesi geçti. İsteyince geçiyormuşsunuz demek ki. Hayırdır lan, ne oldu? Niye geçtin lan, yoksa? Gelin bakayım, gelin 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 gelin. Aa, bir daha geliyordu. Aa, geliyor bak, nasıl geliyor? Yan yan geliyor. Ayıp lan. Kendileri isteyerek geçemiyor bakın. Aa, geçemiyor. Geçiyor mu geçemiyor mu? Gel bakayım. Birbirlerini iterek geliyorlar. Yoksa onun dışında gelemiyorlar. Sen gel. Birinin itmesi lazım gelmesi için. Gelsene. Gelsene lan. Geldi işte ya. Oluyor bu. Arkadaşlar bu bilgi doğruymuş. Bu bilgiyi onaylıyorum. Uçan tavukla birlikte. Onaylıyorum arkadaşlar. Bunu farm yapabilirsiniz ama çok fazla tavuk koymayın içine. Çünkü kaçıyor bunlar. Bug'ını bulmuş. Şimdi efsane bir hile buldum. Hemen onu izleyelim. Adam yukarıdan atlıyor, bir kalbi kalıyor. Ama oraya saman koymuş bir sürü. Evet, saman. Onlara düşüyor, canı azalmıyor. Yukarıdan düşüyor. Çok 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 yukarıdan düşüyor. Yarım kalp kalıyor. Diyor ki bunlar sizi öldürmüyor diyor. Bir de Flir Falling Bot yapmış. Böyle hiç ölmez şimdi bu. Evet, izliyoruz. Mükemmel bir atlayış. Oha. Ölmedi. Diyor ki bu samanlar canını azaltıyor diyor. Yine yaktı ya. Ayıp, niye yakıyorsun? Evet, yapalım bakalım. Bu adamın hayvanlarla bir şeyi var. Videonun sonunda hep yakıyor bunlar nedense. Evet, bir clear çekelim. Slash clear. Böyle yapmak da oluyor. Evet. Ben uzun yoldan yapıyormuşum. Bize şimdi neler lazım? Biz ne yapacaktık ki? Lan biz ne yapacaktık? He, hatırladım. İlk önce şöyle şuraya bir şey çekelim. Hatta şuraya çekelim. Ondan sonra bize kocaman kule lazım. Şöyle kocaman kule. Niye böyle yaptım bilmiyorum ama olsun. Buradan atlayınca ölmemiz lazım bizim. Hatta şöyle bir şey yapalım. Buraya düşersek video biter. Düşmeyelim. Evet. Ondan sonra şuraya da saman şeyler koyalım. Atlayalım bakalım kim ölüyormuş kim ölmüyormuş. Saman nerede? Evet, buradaymış. Şuraya koy. Şunlardan koyalım bir sürü. Biraz yukarıda oldu ama neyse. Evet, şöyle yapalım ve yukarıya çekelim. Buraya şey çekelim. Şöyle.
Evet, buraya çekelim şöyle. Oluşumunu ayarladık. Buraya böyle yapıyoruz ve atlıyoruz. İlk önce normal bir atlama yapalım. Öldük, görüyorsunuz öldük. Ve yukarıda doğmamız gerekiyordu. Yukarıda gerekiyordu ama doğmadık. Şimdi buraya atlıyoruz ve ölmememiz gerekiyor. Aa, ölmedik lan. Niye ölmedik biz? O çok ilginç. Aa, nasıl ölmedik lan? Bir de atlayalım. Yukarıdan atlıyoruz ve ölmüyoruz. Gerçek hayattaki gibi. Gerçek hayatta da samanların üstüne atlasanız ölmezsiniz belki. Belki ölürsünüz bilmiyorum ama olsun. Hiç samanların üstüne atlamadım. Bir daha yapalım. Evet, ölmedik. Evet, bu efsane bir şey arkadaşlar. Eğer bunu beğenirseniz bunun serisini yapabiliriz. Adam böyle geliyor, komutların içine şey yazıyor. Evet, bunu yazıyor. Ben buna bakarak yazarım yine. Böyle mor bir şey oluyor ve gittiği her yerden elmas çıkıyor. Evet, değişik bir şey. Bir daha bakalım. Komut bloğunu koyuyor. Sonra araya şunu yapıştırıyor. Ben bunu yapayım bir. O yapmadan önce şunu repo bir şey bir şey yapıyor. Mor yapıyor. Evet, geldim. İlk önce yapmamız gereken şey slash give ne roman alt tire alttan tire blocuk. Evet. Bundan yapıyoruz ve bize komut bloğu geliyor. Bloku. Evet, bunu sadece game mode'da açabiliyorsunuz. Game mode'da olmazsanız açamıyorsunuz. Niye böyle ben de bilmiyorum ama olsun. Şimdi adam buraya geliyor. Şunu bir yazayım ben. Evet, aynısını yazdım. Sonra buraya yinele mi diyoruz? Ne diyoruz? Koşul redstone gerekiyor. Şunu yinele diyoruz herhalde. Böyle yapıyoruz ve mor oluyor. Evet, gece oldu, o kadar çok uğraşıyorum yani. Şöyle yapıyoruz. Sonra şunu yaratıcı değil. Şöyle şöyle yapıyoruz ve şuna şöyle yapıyoruz. Oha, çok iyi oldu. Oha. Oha. Arkadaşlar bunun isterseniz serisini yapabilirim. Böyle bunların arasından böyle şey yapabiliriz. Oğlum ben yere nasıl ineceğim? Bir saniye dur. Arkadaşlar yere inemiyorum ben. Bir saniye ya, nasıl ineceğim ben? Evet, böyle inebiliyormuşuz. Evet, böyle arkadaşlar oyunu bitirmeye çalışabiliriz. Altımızda böyle bloklar çıkarak. Belki bunun altında halini de yapabiliriz, bilemiyorum. Ama siz yorumlarda yazın arkadaşlar. Bunu demirini mi yapak, altın mı, obsidyen mi, neyin yapalım, siz karar verin. Like atın arkadaşlar. Bu videoya elli like gelirse yapacağız bunu. Neden elli like bilmiyorum ama olsun. Yine de sevdim bunu, böyle hayatta kalabiliriz. Güzel olur bu. Sevdim bunu. Bunu onaylıyorum arkadaşlar. Güzel bilgiymiş bu. O çok iyiymiş la bu.
Bunun her şeyi oluyor herhalde. Lav yapsak bunu lav olacak mı? Bir saniye. Lav deneyeceğiz. Lav lav lav. İn aşağı in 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 in. Aa, lav blocuk yok ki ama oyunda. Ne diyelim? Komut blok yok. Komut blok da olmaz. T N, T N T blok. Evet, T N T. Buraya T N T yapsak. T N T alt dire blocuk. Şöyle. Artık T N T. Aa, T N T olmadı la. T N T niye olmadı? O zaman gold. Alt dire blocuk. Evet. Gold oluyormuş. T N T olmuyormuş ama T N T olsaydı en sonunda patlatacaktım. Neyse. Arkadaşlar, TikTok hilelerimiz bu kadardı. Bitiyor yani. TikTok hilemiz kalmadı. Daha ne yapak? Ha, aşağı düşüyordum. Bug'ını bulabiliriz daha içeriye yapmadan. Neyse. Arkadaşlar, bir sonraki TikTok hilesi build videosu olabilir. Build'leri yapabiliriz. O yüzden bu tarz videolar için kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın, kendinize bakın, hoşça kalın ve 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 bye bye.